Merhaba değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere bulgurlu semizotu yemeği hazırladım. Bu yemek çok lezzetli oluyor. Çok da pratik, kolay bir tarif, tariftir. Kolayca yapabileceğiniz bir yemek ve de şifa deposudur. Bu şekilde sunum yaptım. Geçelim tarife değerli takipçilerim. Bir tabağın içerisine sıvı yağ aldım. Bir yemek kaşığı kadar. Yağ ısındıktan sonra bir adet doğradığım soğanları ekledim ve soğanın birazcık ölmesini bekledim. Yani birazcık kavurdum soğanları. Orta ateşte pişiriyorum değerli takipçilerim. Bu şekilde bir iki karıştırdım. Sonradan üzerine bir yemek kaşığı kadar salça ekledim. Ve salçanın kokusu çıkana kadar da birazcık kavurdum. Salçanın kokusunu çıkarırsak midemize dokunmaz, lezzetli olur. Evet değerli takipçilerim, güzelce kavurdum salçayla birlikte de. Sonradan yıkadığım, kuruladığım, küçük küçük doğradığım semizotunu da ekledim. Onu da bir iki karıştırdım. Birazcık kavrulmasını istedim. Bu şekilde değerli takipçilerim, sizler de böyle yaparsanız çok güzel olacaktır. Sonradan bir adet soyup doğradığım domatesi de üzerine ekledikten sonra onu da bir iki karıştırdım. Devamlı orta ateşte pişiriyoruz. Ve bir su, yarım su bardağı yıkadığım bulguru da ekleyerek bunu da güzelce karıştırdıktan sonra değerli takipçilerim, çok kısık ateşte kapağını kapatarak bir dakika bu şekilde kavurdum. Sonra kapağı açtım ve içerisine tuz ve baharatları ekledim. Ve bir su bardağı da su ekledim. Ben soğuk su ekledim. Siz dilerseniz sıcak su da ekleyebilirsiniz. Bu da bulgurun pişmesi için ekledim bu suyu. Karıştırdım. Kapağını kapattım. Biraz kaynadıktan sonra kontrol ettim. Biliyorsunuz bulgur su çekene kadar pişmesi gerekiyor. Yine bir şekilde açtım, baktım. Evet, servise hazır oldu. Suyunu da çekmiş. Yoğurtla afiyetle tüketebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.